Narsistik kişilik bozukluğu toplumda yüzde bir oranında görülen bir kişilik bozukluğu. Her yüz kişiden birinde var diyebiliriz kaba tabirle. Ancak teşhisi koymak tabii ki psikiyatri hekimlerinin işi. Narsistik kişilik bozukluğu bu aralar çok gündemde, çok popüler, çok magazinsel. Hatta ben bir narsist endüstrisi olduğunu düşünüyorum. Özellikle birçok paylaşım yapılıyor bu konuyla ilgili ama şu da bir hata olarak gözlemlediğim nokta, herkes birbirine narsist yaftası yapıştırıyor. Partnerim narsist, annem narsist, babam narsist gibi. Şimdi herkesin narsistik özellikleri var. Narsizma dediğimiz şey kişinin kendi çıkarlarını ön planda tutarak egosunu beslemesinin bir anlamda psikolojik ismi. Basit tabirle konuşursak. Dolayısıyla herkesin narsistik özellikleri var. Narsistik özelliği olmayan insan yok. Ancak bir insana kişilik bozukluğu tanısı koyabilmemiz için bu narsistik özelliklerin ergenlik döneminden beri hayatında olması, bütün ilişkilerinde, sosyal ilişkilerinde, akademik ilişkilerinde işlevselliğini bozması, tekrarlayan sorunlara sebebiyet vermesi gerekiyor. Narsistik kişilik bozukluğu toplumda yüzde bir oranında görülen bir kişilik bozukluğu. Her yüz kişiden birinde var diyebiliriz kaba tabirle. Ancak teşhisi koymak tabii ki psikiyatri hekimlerinin işi. Narsistik özelliği olmayan insan yok. Narsistik özellikler aslında bizi hayatta var eden şeyler. Çünkü kişi kendisine önce faydalı olacak ki sonra etrafına faydalı olabilsin. Çocuklarına faydalı olabilsin, ailesine faydalı olabilsin, topluma yararlı olabilsin. Narsistik kişilik bozukluğu dediğimiz insanların en önemli özelliği ise kendi çıkarları için başkalarını kolayca kullanabiliyor olmaları ve en önemli kişilik özellikleri de empati yeteneklerinin olmayışı. Bir insanın narsistik kişilik bozukluğu tanısı koyabilmek için en önemli kriter bu insanın non-empatik olmasıdır. Aynı zamanda sürekli başkaları tarafından kıskanıldıklarını düşünürler, paranoid bir tutumları olabilir ve sürekli pohpohlanma, değer görme ihtiyaçları vardır. Eğer değer görmüyorlarsa, istedikleri geri dönüşü alamadılarsa saldırgan olma, aşağılayıcı tutumlara girme gibi özellikleri olabiliyor.